Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Bugün ben şöyle patates böreği yapacağım ama çiğ patatesten börek yapacağım. Buraya e, bir buçuk kilo patates rendeledim. beş altı tane soğan doğradım. İçine katıyorum böyle bunun. Çiğden, patatesini de çiğden. İçine baharatlarını katacağım. Şöyle. Biraz nane. Nanesi bol olsun. Pul biber. Bir kaşık da, yani bir buçuk kaşık, çay kaşığıyla bir buçuk kaşık karabiber koydum. Pul biber. Kırmızı toz biber koydum bir kaşık. Tuzunu da atayım. Şöyle. Şöyle atayım mı? Tuzsuz olursa. Şöyle. Ben göz kararı yapıyorum. Şöyle yağını da katayım. Biraz yağlı olması gerekiyor bunun. Ben onu güzel bir karıştırayım. Hocam şöyle nerede? Şöyle güzel bunu bir karıştırayım. Ben bunu karıştırıp geleyim. Ben şöyle güzel bir karıştırdım. Bunun e, patates kendine suyunu bırakıyor. Hafif sulu olması lazım ki yufkanın içine de koymam lazım suyundan. Şöyle bir güzel. Ben yufkamı hazırlayacağım şimdi. Şöyle hamurumu
O. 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 O.
vereceğim, vereceğim.
Elleme elleme ya.
Ne nedir o?
Yiyeceksen yiyebilirsin, ben çikolata diye.
Aşkım. Sen ne istiyorsun dayından?
Al Musa bundan çöpe at.
Hı?
Üzüm, üzüm bekliyoruz.
Al bundan çöpe at.
Dayından.
Şimdi kim bekle be?
Hadi bekle orada. Parmak ucuna çıkmış bekle anne.
Şöyle altına. Şöyle üstüne. Ondan sonra közler ufak olacak.
Ne yemeği sekizde mi yiyeceğiz?
Al. Hadi bunu içeri git. Hadi al bunu içeri git.
Hadi içeri git, dökme ama. Dökme. Tamam gel gel. Ben sana yardım edeyim, ben taşıyayım. Elleri ağır, ağır şey olmuş gözüküyor. Gel. Gel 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 gel. Buraya gel buraya. Buraya gel.
Şöyle iki tane büyük yaptım. Bunun bir tanesi altına, bir tanesi üstüne. Yani büyük değil mi? Kalın olacak bunlar. Biri altına olacak, biri üstüne olacak bunun. İçine ne var bunun? Tuz, su. Bir de kabartma tu kabartma tozu var. O kadar yani.
Mesut abi geldi. Ya Abduş abi geldi anne.
Şöyle iki tane.
Abduş abi. Benim üstümü söyleyecek.
Şöyle.
Vallahi Abduş abi. Benim
Şöyle bir tane kalını altına seriyorum. Kalın yaptığım yufkayı. Şöyle. Güzel. Hoppa, düşüyor sağa sola. Şimdi şöyle patatesimizi arasına döküyoruz. Ondan sonra güzel bunu yayıyoruz. Çiğ patates bu yani, rendeledim. Çiğden. Çiğ patates böyle. Bunu çoğu yer bilmez.
Bir tane ince yufka. Bu ince, kalın değil. Bunlar ince oluyor. Şöyle. Şöyle içinin yağından da, yani suyundan daha doğrusu. Suyunu atmıyorum, yağlı suyu. Çünkü yufkalar unlu olduğundan dolayı çekiyor. Kalmıyor yani. İçerisini de pişiriyor güzel. Şöyle bir tane, bir tane daha göstereyim. Geri kalanını yapıp geliyorum. Azar azar.
Mama, mama,
Bunun üstüne de bir yufka daha gelecek.
mama.
En üstünü örterken göstereceğim. Şöyle altını yaptım kalından bir tane de üstüne.
Şöyle. Şöyle. Yapayım şöyle. Küçük oldu ama neyse. Güzelleri. Şöyle bir de keselim bunu. Şöyle.
Tamam, çekebilirsin bak.
Hmm.
Nasıl olmuş?
Musa'nın o.
Benim o.
Nasıl benim oğlumun şeyi senin oluyor ya?
Senin oğlun değil, babam bana almış.
Allah Allah.
Musa'ya almış, benim oğlan.
Siz çalışıyorsunuz.
Olabilir.
Benim oğlumun şeyini niye alıyorsunuz siz?
Benim oğlum değil. Musa benim.
Şöyle de kestim. Fırına atacağım. Kızaracak. Pişince görüşürüz. Evet, pişmiş hali böyle. Böreğimizin nar gibi kızardı. Çok da güzel oldu. Şöyle
Şimdi ikisine vallahi benim kablo için böyle yaptı.
artık bilsem tabii sıcak fırından yeni çıkarttım. Ay. Altında kızarmışlı. Çok güzel, denemenizi tavsiye ederim. Abone, kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok sevinirim.